Hiç merak ettiniz mi kitabımızın bu bölümünde dünyanın yedi harikası hangi ülkelerdedir onu konuşacağız. Dünyanın yedi harikası tamamı insanoğlu tarafından inşa edilmiş olağanüstü antik yapı ve yapıtlardır. Ayrıca antik dönemin yedi harikası adıyla da anılırlar. İlk olarak milattan önce beşinci yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan bir kavram olup, milattan önce dördüncü yüzyılda Sidonlu Antipater tarafından Dünyanın yedi Harikası Üzerine adlı eserde listelenmiştir. Günümüzde geçerli kabul ettiğimiz yedi harika listesi milattan önce ikinci yüzyılda son şeklini almıştır. Günümüzde dünyanın yedi harikasından sadece Keops piramidi ayaktadır. Diğerleri yangın ya da deprem gibi nedenlerle yok olmuşlardır. Keops Piramidi. Günümüzde Mısır'ın başkenti Kahire'nin bir parçası olan Gize'yi, El Giza, çevreleyen Antik Gize mezar kentinde bulunan üç anıtsal piramitten en eski ve en büyük olanıdır. Milattan önce iki bin beş yüz elli bir iki bin beş yüz altmış yılları civarında yapıldığı sanılan bu anıtsal kompleks, dünyanın yedi harikasından biri olup bu yedi harika içinde günümüze kadar ulaşan tek eserdir ve varlığını günümüze dek hemen hemen tam olarak sürdürebilmiş olanıdır. Bu piramidin Mısır firavunu Kufu adına bir anıtsal mezar olarak inşa edildiğine inanılır ve yapımının yaklaşık yirmi yıl sürdüğü sanılır. yirminci yüzyıl başlarına dek, yani üç bin sekiz yüz yıl boyunca hacmi ve kütlesi bakımından dünyadaki en büyük yapay, insan yapımı yapı olarak kabul edilmiş ve yükseklik rekoru dört bin yıl boyunca kırılamamıştır. Büyük piramidin orijinal halinde dış kısmı taş levhalarla kaplıydı. Günümüzde bu kaplama tabakası mevcut değildir. Büyük piramitle ilgili piramidin yapımı ve inşa tekniği hakkında günümüzde çok çeşitli varsayımlar bulunur. İnşa tekniği hakkındaki varsayımlardan birine göre spiral bir rampadan çıkarılan taş bloklar üst üste konuluyordu. Rampa çamurla kaplanıyor, sulanıyor ve taş bloklar itilerek kaydırılabiliyordu. Bir başka varsayıma göre taş bloklar dev manivelalarla kaldırılıyordu. Büyük piramidin içinde üç oda saptanabilmiştir. Bunlardan yapının en altındaki oda muhtemelen bitirilememiş haldeki piramidin üzerine inşa edildiği temel kayasının oyulmasıyla oluşturulmuş odadır. Sonradan Kral Odası ve Kraliçe Odası adları yakıştırılan odalar ise piramidal yapının en üst kısmında yer alırlar. Büyük piramit aslında iki tapınaktan, bu iki tapınağı birbirlerine bağlayan bir yoldan, piramit çevresindeki mastaba adı verilen çeşitli küçük mezarlardan ve piramitlerden oluşan bir yapılar kompleksinin parçasıdır. Mısır'ın eski imparatorluk döneminden kaldığı sanılan bu taş eser, doğa koşullarının yıpratıcı etkilerine binlerce yıl karşı koyabilmiş olup, gizemleri bir bir ortaya çıkarılmakla birlikte henüz tam olarak anlaşılamamış dev bir eser olarak varlığını sürdürmektedir.